Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. Karabük net haber nokta com.
Hadi Kemal abi. Hamdi abi. Hadi abi.
Abi nasıl yanıyor ya?
Ahşap ev abi yanar yanar çıra işte. Efendim abi. He he şeyin hemen e, Yörük otonun karşısı işte abi. Aradım ben aradım onu. Hamza ver Hamza var mı? Hamza kimdi sor. Hamza kimdi Hamza? Alo. Hamza kimdi sorsan orada.